Tarih, bazen en büyük trajedileri sarayların en görkemli duvarları arasında yazar ve bu hikayelerden biri, Osmanlı'nın en sevilen şehzadelerinden birinin göz göre göre ölüme yürüdüğü yoldur. Şehzade Mustafa'nın yükselişi. Şehzade Mustafa, Kanuni Sultan Süleyman'ın Manisa Sancak Bey'i, halkın gönlünde geleceğin padişahı, doğruluğu, cesareti, bilgeliğiyle sarayda parlayan bir yıldız. Ama yıldızlar ne kadar parlarsa gölgeleri de o kadar koyu olur. Hürrem'in etkisi ve saraydaki siyasi dengeler. Hürrem Sultan, saraydaki gücünü her geçen gün artıran, kendi çocuklarını tahta çıkarmak isteyen zeki bir kadın. Mustafa'nın varlığı, onun planlarının önündeki en büyük engel. Rüstem Paşa ile kurduğu ittifak, entrikanın kapısını aralıyor. Padişaha gizli mektuplar ulaştırılıyor. Mustafa isyan etmeye hazırlanıyor deniyor. Doğru mu, değil mi? Bilinmiyor. Ama bir baba için en küçük şüphe bile yeterli olabiliyor. Nahçıvan Seferi ve karar anı. 1553 yılında İran Seferi sırasında Kanuni Sultan Süleyman Konya yakınlarında otağını kurar. Ve işte o gün Mustafa babasının huzuruna çağrılır. Bütün uyarılara rağmen gider. Belki de hala babasının ona güveneceğine inanarak. Ama otağa girdiğinde karşısında askerleri bulur. Ne ağlamıştır, ne yalvarmıştır. Bu da geçer yahu diyerek teslim olmuştur kaderine. İdam ve sonrası. Şehzade Mustafa boğdurularak idam edilir. Askerler ayaklanmanın eşiğine gelir, halk gözyaşlarına boğulur, saray suskun kalır. Yıllar geçer ama o günün acısı geçmez. Ve tarih bir kez daha sorar: Şehzade Mustafa ihanete mi uğradı yoksa gerçekten hain miydi? Bu sorunun cevabı hala tam olarak bilinmiyor. Ama kesin olan tek şey var. Şehzade Mustafa, tarihin en büyük kırılma anlarından birine adını yazdırdı ve biz hala onun sessiz çığlığını duymaya devam ediyoruz.